Şimdi bakacağız, 103K takipçim var. 10.000 takipçi aldım, 113.000 olması lazım. Sayfayı yeniledim bakalım. Gördüğünüz gibi 114.000 oldu. Düşüşlere karşı bir tık da fazla gönderiyorlar arkadaşlar. Düşüş oluyor mu derseniz düşüş olmuyor arkadaşlar. Zaten şöyle yenileyelim, birlikte görelim. Herhangi bir düşüş yaşanmıyor. 114.000 takipçi var. Yani satın aldığımız takipçi tamamlanmış gerçekten kısa süre içerisinde arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi sayımızı arttırmaya çalışacağız. Bakalım gerçekten takipçi sayımızı arttırabilecek miyiz? Videonun sonunda bunu hep birlikte görmüş olacağız. Eğer takipçi sayımız artıyorsa bu site gerçekten güvenilirdir diyeceğiz. Peki hangi siteden takipçi arttırmaya çalışacağız? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi birçok site var ve dolandırıcılar da elbette var. Ben de sizler için bunları deniyorum. Kanalımda zaten birçok sitenin videosu mevcut. Onları tek tek izleyip videonun sonuna baksanız yeterli olur zaten. Gerçekten takipçi arttıysa o site güvenilirdir. Ondan sonra videoyu tekrar izleyerekten nasıl satın alacağınızı da görebilirsiniz. Bugün sitemizin adı Gerçek Hesap sitesi. Gerçek Hesap sitesi sadece Instagram'da değil birçok platformda takipçi, abone, izlenme, hatta Google'da yorum satışı yapan bir site. Bugün bunu denemiş olacağız. Gerçekten Instagram bölümünde güzel çalışıyor mu ona bakacağız. Şimdi siteye girdiğimizde arkadaşlar sağ bölümde site hakkında sorular var. Temel sorular. Site güvenilir mi? Nasıl satın alabilirim? Satın aldıktan sonraki süreç. Düşme oluyor mu ve size nasıl ulaşabilirim? Şimdi bunları hemen okuyabilirsiniz ama ben tek tek böyle sözlü okumaktan ziyade size nasıl satın alabileceğinizi göstermek istiyorum. O yüzden zaten bu videoyu yapıyorum. Şimdi gerçek hesaba geldiğimiz zaman arkadaşlar Instagram bölümünde aslında iki tip takipçi bizi karşılıyor. Türk aktif takipçi ve gerçek takipçi. Benim tavsiyem size Türk aktif takipçidir arkadaşlar. Ama Türk aktif takipçi birazcık daha pahalı arkadaşlar. O yüzden ben bugün gerçek takipçi alacağım. Gerçek takipçiye geldiğimiz zaman 4.35 üzerinden yıldız almış. Bence gayet iyi bir oran bu arada. Satın alanların yorumlarını buraya tıklayarak okuyabilirsiniz diyor. Böyle baktığımız zaman genel olarak 5 yıldız verilmiş. Şunu kapatalım. 3 yıldız var. İyi hoş ama bir anda geliyor demiş mesela. Bu beğeni almış. Tabi burada biz bugün takipçi deneyeceğiz ve takipçiler genelde hepsi neredeyse 5 yıldız almış. Bir 2 yıldız var. O da beğeni. 2 saat WhatsApp'ta bekledim diyor. Şimdi bunları deneyeceğiz tabii arkadaşlar. Yani WhatsApp'ta bir soru sorduğunuz zaman anında cevap alamayabilirsiniz ama genelde hızlı bir site olduğunu ben biliyorum. Çünkü Instagram bölümünü daha önce test etmemiş olsam da birçok bölümü YouTube abone kısmında özellikle test ettiğimi hatırlarsınız. Bakalım Instagram takipçi gerçekten güzel çalışıyor mu? Şimdi buraya geldiğimiz zaman kaç takipçi alalım? 1000 takipçiden 25.000 takipçiye kadar var. Fiyatları çok uygun bu arada arkadaşlar. Hani 1000 takipçi 44 TL. Bence gayet uygun fiyatları var. Yani dediğim gibi fiyatlar bence uygun arkadaşlar. Şimdi 10.000 gerçek takipçi. Hemen özelliklerine bakalım bu arada. Hesap gizli olmamalıdır. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü gönderim istek olarak gelmiyor size, direkt takipçi olarak yüklendiği için hesabınız açık olmalı, gizli olmamalı. En azından takipçi gönderimi sürene kadar buna dikkat edebilirsiniz. Onun haricinde ne var? %100 gerçek takipçiler, düşme olmaz, 2 saat içerisinde başlar. Şifreye gerek yok, takip etmenize gerek yok. Biliyorsunuz bazı GT sistemlerinde yani havuza alıyor sizin sisteminizi. Sürekli başkasına takip, yani ücretsiz olsa bile sürekli başkasını takip etmiş oluyorsunuz. Hesabı spamlamış oluyorsunuz. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey, şifremizi kesinlikle hiçbir yerde paylaşmıyoruz. Yani birazdan göreceksiniz zaten. Satın al dediğimizde bize kullanıcı adı soruyor. Gönderim yapılabilecek hesap bilgisi. Yani şu bizim işimize yarayacaktır. Onun haricinde herhangi bir şey şifre vesaire vermenize gerek yok. Onu söyleyeyim. Şimdi burada benim kişisel bilgilerimi dolduracağım alan var. Bunu tabii ki göstermeyeceğim ama ekstra olarak kupon kodundan bahsedebilirim. Kupon kodu arkadaşlar indirim kodudur. Bende yok, sizde varsa kullanabilirsiniz. Belki şu sağda chatten veya soldan WhatsApp'tan kupon kodu alabilirsiniz. Sorabilirsiniz onlara. Şu an bende yok, yani bilgim yok, öyle söyleyeyim. Burada ad soyad gibi kişisel bilgilerim var, telefon numarası. Bunları ben doldurayım, ondan sonra tekrardan videoya geleyim. Evet arkadaşlar, ben bilgileri doldurdum. Şimdi ödememi online ödeme yapacağım. Ama Havale EFT'den de kısa bir bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Havale EFT ödemede yapılan hata, buraya tıkladığınızdan site size tik atar. Yani siparişiniz alındı der ama ödeme yapmadığınız için işleme alınmaz. Peki nasıl işleme aldıracağım? Burada aşağıda banka bilgileri dediği şey WhatsApp hattının telefon numarası. IBAN yazıyor ama burada artı 90 gördüğünüz gibi telefon numarası. Buna mesaj atmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya mesaj attığınız zaman WhatsApp'tan sizle arkadaşlar ilgileniyor zaten. Bir sorununuz veya sorunuz varsa direkt oradan birebir de gerçek kişiyle iletişime geçebiliyorsunuz. Ödeme bilgilerini atıyor. Siz parayı gönderdikten sonra dekontu yolluyorsunuz. Hemen peşinden zaten burada bu formu doldurduğu için bir kullanıcı adını tekrardan teyit ediyor. Ondan sonra gönderime başlıyor. Bunu söylemiş olalım. Havale EFT bu şekilde ama ben bugün online ödemeyle satın alacağım. Online ödemeye tıkladığımız zaman şu anda ödeme sayfası açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi PayTR'ın ödeme sayfası, PayTR güvencesiyle, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani %100 güvenilir, herhangi bir ödeme konusunda aklınıza takılan bir şey olmasın. Ben bunları doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan videoya geçeyim. Bana sipariş kodu verecek bunları doldurduğum zaman. PayNow dediğim ödeme yaptığım zaman bana sipariş numarası verecek. O sipariş numarası sayesinde ben arkadaşlar siteden sorgulayacağım. Dediğim gibi tekrardan bunu doldurduktan sonra videoyu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, ödememi gerçekleştirdim. Dediğim gibi ödeme yaptıktan sonra size bir sipariş numarası veriyor. Buradan sipariş sorgula ya da sağ üstten sipariş sorgula yaparaktan siparişinizin aktif durumunu öğrenebilirsiniz. Yani aktif durumunu derken ödeme alındı mı, sipariş gönderim sırasında mı veya bazen kısmi tamamlamalar veya iptaller oluyor. Bunların hepsini güncel olarak buradan takip edebilirsiniz. Bunu söyledikten sonra birazcık beklemek kalıyor bize arkadaşlar. 10.000 takipçimiz yüklendiği zaman 113.000 takipçi olması gerekiyor. Bakalım gerçekten gelecek mi? Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Ben siteden ara ara sipariş sorgulayacağım. Bakalım tamamlandı olacak mı? Olduktan sonra takipçiler gelecek mi ona bakacağız. Evet arkadaşlar, siparişim tamamlandı. Yani öyle yazıyor sitede. Şimdi bakacağız. 103K takipçim var. 10.000 takipçi aldım. 113.000 olması lazım. Sayfayı yeniledim bakalım. Gördüğünüz gibi 114.000 oldu. Düşüşlere karşı bir tık da fazla gönderiyorlar arkadaşlar. Düşüş oluyor mu derseniz düşüş olmuyor arkadaşlar. Zaten şöyle yenileyelim, birlikte görelim. Herhangi bir düşüş yaşanmıyor. 114.000 takipçi var. Yani satın aldığımız takipçi tamamlanmış gerçekten kısa süre içerisinde arkadaşlar. Sayfayı sürekli yeniliyorum, bir düşme var mı videoda hep birlikte görelim diye ama herhangi bir düşme yok arkadaşlar. Sadece takipçi değil bu arada. Yani birçok platformda mesela burada beğeni, reels izlenme, başka başka canlı yayın izlenme vesaire de var. Bunları Türk beğeni vesaire de var. Yani fotoğraflarınızda 100 beğeni falan da alabilirsiniz. Kısa meblağlar isterseniz. Yani site bu şekilde arkadaşlar. Güvenilir. Geldi. Şöyle bir sayfa yenileyelim. Bir düşme var mı? Gördüğünüz gibi düşme de yok arkadaşlar. Kısa süre içerisinde tamamlanıyor. Site gerçekten güvenilirmiş. Bunu da test etmiş olduk. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan siteye ulaşabilirsiniz. Sizler de takipçinizi arttırabilirsiniz diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.